mahmud jo' mana si kutib urdik hammamiz молодец jo'rolar bugun bayram oa jo'rolar kunda bir chaqirib mana hariga borib yuribmiz xudo xohlasa erta xudo xohlasa ertan mahmud o'zinikida endi yamizmahmud ertan senikimi a shuncha qilganimniki tugaydbarba qildi Yen yıldan elde tar geldik bu yep ne çıkar var ha. kunda bayram. <laughs> <laughs> Kulla İslam kuremem İslam? Hava. İslam yakışmasın. Kedi.

Uçkanın meleği mi bu? Ulan uç Ümit hanımın eline mi Ümit zavallı taş attı Murat'ın anasını dövecek bir attım ben Teşekkürler Yeter ya uç yok Salmadı, uçlusu var. Sağ mi? E ne? Tup tup mı? Cesur Cesur mı? Son top bunu hazır ama. Cepraf etli bunu kuş be. Son top ki mu? Hı. Çık bu herhalde. Hmm. <laughs> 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 Böyle baka direkt bu gibi bir lan. 76 faizli var mı? Hımm. Bakalım, direkt ben Bir bu. Bir bu.